With that big fat butt. Wiggle, wiggle.
Merhabalar arkadaşlar, yeni bir Free Fire bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yeni bir içerik deniyoruz. Bunu normalde canlı yayına gelen arkadaşlar görmüştür. Canlı yayından bir içerik bulduk. Şimdi bunu videoda deneyeceğiz ama çok zor arkadaşlar. O yüzden sizlerden şimdiden çok güzel bir like sayısı bekliyorum. Çok az like da geliyor, onun da farkındayım. Yani like atmıyorsanız bile yani dislike atın, yani siz bilirsiniz. Gene de ben o sayıyı görmek istiyorum. Yani like atmasanız bile dislike atabilirsiniz, yani fark etmez benim için. Yeter ki izleyenlerin like atıyor mu veya dislike atıyor mu ona merak ediyorum. Neyse, bu videoda bir deneyelim. Bakalım herkes içinden geleni atsın arkadaşlar. Eğer beğenirseniz isterseniz like atabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu oyunumuzun mantığı arabadan son kaçan kazanır yapacağız. P H'tayız. P H'ın e, tam direkt ortasındayız, merkezdeyiz. E, şimdi kuralları da anlatayım. Sadece sadece taş arkaları o kadar arkadaşlar. Taşların arkasına saklanabilirler. Çünkü canavar kamyon onların üstünden geçebildiği için öyle yaptım. E, direkt arkası çok zor çünkü canavar kamyon çok manevra yapamıyor, dönemiyor. Ağaç arkaları da yasak. O yüzden sadece taş arkaları. Şimdiden sizler de gelmek istiyorsanız kanala abone olup Discord'a gelip katılabilirsiniz. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, yerlerinize geçebilirsiniz. Başlıyorum. Merkez arabamdan inebilirse sevinirim. Evet. Hadi hadi yerlerinize geçin, başlıyorum. Ondan geriye sayıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. Bu arada eve birisi girdi. dört, üç, iki, bir, başla. Geliyorum. Bum. Aa, ezemedim. Bak görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Taşların üstünden geçebiliyoruz ama bazen de ezemeyebiliriz. Hayır. Sakın sakın.
Lan.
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 Hayır. Hayır. Yardım edin. Araba takıldı.
Ben kaçırdım kaçıyorum.
Çarpın çarpın şuna çarpın. Nerede oğlum, jip nerede? Jip vardı burada. Arabayı düzeltebilecek. Aa düzeltti tam. İn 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 in. Dur. Aferin, kim düzelttiyse onu tebrik ederim. Ama ölecek. Şimdi başlıyorum. Tekrardan geliyorum geliyorum geliyorum. Bum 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 bum. Allah belanı. Oğlum bu taşta bir uğursuzluk var. Vallahi bak bu taşa girmeyeceğim bir daha. Geçmeyin lan şu taşın arkasına.
Lan.
One, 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 oh my god. İso'nun kafası uçtu. Arabanın altında kaldı. Vın vın. Bum. Oh. Çok güzel uçtu. Vın vın. Bum. İlker ve Joker de gidiyor. Joker Junior. Geliyor geliyor geliyor. Joker geliyor.
Ay son anda kaçtılar. Hmm, burada birisi yok. Hmm. Bum. Aa, tam tekerleğin üstünden kaçtı. Alan geldiği için kaçmayın arkadaşlar boşuna. Aa, adama bak, yürek yemiş. Ama kurtuldu, aferin, onu tebrik ederim. Hmm. Abi bu nasıl araba ya? Girmiyor taşa. Dur lan, tekerleğiyle ezeceğim. Bak ezmedi gene, görüyor musun? Arabada bir sıkıntı var. Bın bın bın. Hayır. Hayır, kalma kalma. Allah senin cezanı versin. Ya bu ne? Ona araba takıldı gene ya. Araba tamircisi kimdi, yapsın şunu gene. Şunu düzeltin iki dakika. Abi bu sefer tam saplandı galiba. Bu arada öleceğiz la. Başka araba yok muydu etrafta ya? Şu çocuk uğraşana kadar biraz izleyeyim bakayım. Tamirci. Ha çıkardı çıkardı. Aferin aferin. Getir getir buraya getir. Alan dışına götür. Tamam kal orada, bırak. Bırak arabayı, tamam. Arkadaşlar yeni bir alan belirleyelim. Nereye gidelim? Clock Tower'ın oraya gidelim haydi. Arabama binmek isteyen hanımefendileri bekliyorum. Evet. Bin sen de. Yok yok, yoldayken ezmem bunu. Hadi arkadaşlar Clock Tower'ın oraya geçelim. Açık alanda yapacağız bu sefer. Açık alanda orada da taşlar vardı herhalde sanırsam. Aynen orada. Siz arkadaşlar inin, ben yeni arkadaşlar alıp geleyim. İn in in, çok inin. Geliyorum geliyorum. Cyrus. <laughs> Fake attı, gördü mü? Matrix. Bir dakika, ezemedim. Geliyorum geliyorum geliyorum. Burada kimse var mı? Bın bın. Geliyor geliyor geliyor. Joker geliyor. Joker geliyor. Katil. Katil bu sefer arabayla. Abo. Aa, nasıl kaçtınız? Aa, birisi ezildi bak. Lan. Ara lan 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 ne oluyor lan? Araba gitti. <laughs> Araba hopladı. Geliyor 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 geliyor. <laughs> Sen köpek balığı mı oldun? Aa, arabanın üstüne atladı lan. Bu arabada bir şey var. Geliyorum geliyorum. Bu, bu taş çok büyük ya. Evet bu da gitti. Yutuyorum da gitti. Son altı kişi. Bakalım aralarından kim kazanacak. Ah böyle geberirsin işte. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Geliyor, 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 geliyor. Son beş kişiymiş bu arada. Bu arada taşa giremem arkadaşlar. Kusura bakmayın. Taşa girmemi beklemeyin. Sayux bu sefer kaçamazsın oğlum sen. Öldün. Evet son dört. Hadi be tam. Aha bu bu sefer. Lan adam hayır hayır hayır.
Abi öleceğim.
Öldüm öldüm öldüm. Beyler öldüm.
<laughs>
Yüz canım kaldı, durun. Oğlum nasıl fake o?
Fake atıyor.
Bir dakika. <laughs>
Fake atıyor.
Bir dakika bir dakika geliyor geliyor geliyor.
Sen ölürsen sayılmaz ama.
Ya ben ölürsem de alana kim kalırsa.
Bende dört tane kit vardı ya.
Nereye kaçacaksın? Alan yiyeceksin. Geliyorum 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 geliyorum. Sen de alana gideceksin. Oğlum bak beni alana sokmayacaksınız ama. Bu arada arabaya binmek yasak, haberiniz olsun tekrardan. Bu sefer ezildi. Hayır. Hayır hayır ben öldüm. Hayır. Alana ben öldüm be.
Abi bir şey diyebilir miyim?
Şimdi üçünüzden biri kazanacak.
Ben birbirimize vurma.
Birbirinize yumruk atabilirsiniz. Evet. Ata Yıldı kazandı.
Bu benim yanım.
Evet arkadaşlar ikinci bölümümüzdeyiz. Ee, şimdi canavar kamyonumuz buga girmiş, görüyorsunuz denizde gidiyor. Bu sefer baga soktuk ya. Vallahi bile bug'da gideceğiz. Neyse. Hadi bakalım, şimdiden like atmayı veya dislike atmayı unutmayın. Ben bir ölçüm yapacağım bu sefer. Bakalım hangisi daha çok gelecek. Neyse kanala da abone olmayı, abone olup gelebilirsiniz. Haberiniz olsun, Discord'a gelip katılabilirsiniz. Başlıyorum. Vın vın başladım, bir dakika. Hmm. Bu arada niye denizden gidiyor bu araba? Oğlum arabayı nereden getirdiniz? Denizden mi getirdiniz?
Ver abi bakalım.
Salih denizden mi çıktı bu? Oğlum hala denizde kalmış bu. İso arabam yeni arabamdan. Oğlum araba denizden çıkmış arkadaşlar. Yine denizde kalmış bu. Ya denizden çıkarılan araba böyle olur işte, ne yapalım. Ben... Hadi bir tane ezeyim. Hiçbiri ezilmedi ya. Evet oraya geliyorum, bakayım burada kimse var mı? Yok bu. Aa varmış, Koray gitti.
Abi sen videoda mısın şu an?
Evet Joker üstünden geçtim. Joker'in ölmedi. Aa burada da birisi öldü. Bak haberim yokken birisini öldürüyorum nedense. Direkt arkası yasak söyleyeyim ve hadi be ezilmedi. Bu arada açıkta dolaşabilirsiniz arkadaşlar. Sadece direkt arkası, ağaç arkası yasak. Joker bir yüz yedi de ölmedi ya. Joker'e o kadar ezdim seni. Aha bir tane gitti bak. Seni de ezeceğim, seni de ezeceğim. Aga be tam tekerlek takıldı, yoksa ölmüştün.
Geliyorum, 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 geliyorum. Araba çıkmıyor ki, araba denizde kalmış. Bu benim arabama atlayan. Ölün lan. İnin lan arabadan. Girmeyin, binmeyin lan arabama. Niye biniyorsun lan arabama? Haydi. Geldim. Burada birisi ezildi, ölmedi. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Evet, tam giderken öldü ama. Şurada Joker. Joker'in üstünden geçiyoruz, ölmüyor ya. Joker. Joker Junior. Alan geldi beyler. Taştı kalın zaten, alan burası. Sadece açıkta dolaşabilirsiniz, o kadar. Evet oğlum, adam ezildi ölmedi la. Kaç canın var senin? Terry Umut da gitti. Araba o da takıldı ya. Takıldı mı lan bu?
Hayır.
Arkadaşlar tamircimiz nerede?
Kaç kaç.
Tamircimiz öldü mü bizim?
Kaç kaç kaç.
Şah tamam, geçir üstünden. Şu buz koyun da geçsin bir. Abi İlker ne beceriksiz adamsın ya o. İn arabadan. Tam tamir etti, aferin. Çekil çekil, in arabadan.
Başka, başka yere mi gidelim?
İnternetin kötü zaten. Oğlum takıldı lan gene. Oğlum tamirci kim bunun?
Ben ben artık ya.
Buz koysanıza bir geç çıkacak mı? Buz kimdeyse koysun bir. Allah'ım yarabbim ya, tamirci ya, tamirci yok mu?
Aa ben, ben yaparım ha.
Tamam aferin lan, geçti.
Ben yap. Abi.
Gene aynı yere çıkıyor ya, bu araba kafayı yemiş.
Hayır.
Tam çıktı mı? Çıkmadı mı? Oğlum çıkmış ya. Bir insene, bir in ben bakayım. Bir kontrol edeyim, bir in. Oğlum ben izleyeceğim. Aa çıktı, tamam. Çekilin. Başlıyorum, çekil çekil çekil, alan geldi. Alana gidin. Size gidin yataklar. Yatan, yatmayın lan. Aha ezildi bir tane. Aha kafasını vurdum. Ezilmedi lan. Bu niye ezilmedi? Ha bu da öldü şimdi. Bunu bayramla itti. Çoo Celil tam öldü valla. Çok güzel oldu. Bu bariyerler sizi korumaz bu arada, söyleyeyim. Evet, bana kit veren uzman da öldü. Drop arkası yasak lan. Çık, çık drop'un arkasından. Çık lan drop'un arkasından.
Evet, geliyorum. Bariyerler sizi korumaz dedim. Bariyer korudu bu sefer. Bariyer, bariyer, bariyer. Ben bariyerlerin içinden uçtu. Adam uçtu la. Gene ölmedi bu çocuk. Ah şimdi öldü. Nereye uçtu lan o acaba? Geç geldi ölmesi. İlker gitti. Şu çit arkası var mı kimse? Çit arkasına dolaşmayın. Evlere girmeyin. Kulübe yasak.
Ben benim
Ezemiyorum desi ben öldüm. Arkadaşlar durun, M yetmiş dokuz atıp hepimizi patlatacağım. Kim kazandı? <laughs> Abi birisi kazandı.
ben bu
K D Yağız kazandı. <laughs> Çok güzel attım ta. Ama yelek dördü varmış bunun bak.
Ya.
Yoksa hiçbiriniz sağ kalmayacaktınız. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi veya beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Yani her türlü bir şey yapın. Ona göre ben bakacağım duruma göre. Ve sizler de gelmek istiyorsanız Discord'a gelip e, abone olup Discord'a gelip katılabilirsiniz. Görüşmek üzere, bay bay.